Ören Bayan'ın Aşk Defteri.
Açtım aşk defterimi, hatırladım sevdiklerimi.
Yazan Ergür Altan.
Her birisi bir başka alemdi.
erguraltan@gmail.com.
Aradım o günlerimi. İlk sevgilim hangisi?
Seslendiren Ceren Serap Akın.
Nasıl yaktım bunca ateşi? İnanmazdım görmesem karşımda aşk tüten bu yüzleri.
Aynı kazağı iki kez örer misiniz siz? Ben 2 numaralı tığlarımla onlarca kez ördüm. Rengarenk tığlarım var benim. Rengarenk iplerim ve yünlerim. Ören bayan diyorlar bana. Aşık olunca örgülerime sarınıyorum. Sevdikçe, özledikçe, kavuştukça ve dalıp dalıp gittikçe, incitildikçe. Her aşığın yalnızca bir evi vardır ve o evde yüreği canevidir. Aşkla ısınıyor benim canevim. Kibritim de, çakmağım da, sobam da aşktır. Betonarme yapıları, soluk benizli sokakları, caddeleri, sevgisiz kentleri, hırçın ülkeleri ardımda bırakıyorum aşık olunca. Tabiat anaya sığınıyorum. Ören bayan olduğum kadar tabiat anayım da ben. Örgü örerken bir kuzucuğun kucağımda uyuyakalması, bir dağ rüzgarının yanağımı şefkatle okşaması, ormanın beni bir ağaç gibi, çayır çimen gibi sahiplenmesi tabiat analığıma verebileceğim örnekler arasında. Aşk benim doğal güzelliğimdir. Aşk benim tabiatımda var. Bir ihtiyar kadın dedi ki bir gün, amel defteri çok önemli öğren bayan. Ya çok seviyorsun ya da çok acı çekiyorsun. Sana tesbih ve seccade vereyim. Her şey aşk değil. Allah'a sığın biraz da. Teyzeciğim, benim amel defterim aşktan ibaret dedim ona. Senin amel defteri dediğine ben aşk defteri diyorum. İnan bana Allah aşkına. Cehennemde yanacaksın diyeceğim ama sen bu dünyada yanmışsın dedi. Canım benim. Kıyamadın bana değil mi? Allah da kıyamaz vallahi dedim. Doğru söylüyorsun kızım dedi. Aşıklara kıyılmamalı. Hele sana hiç kıyılmamalı. Morun 3 ayrı tonunda bir kazak örüyorum sevdiceğime. Lavanta, eflatun ve menekşe. 3 ayrı tütsü hediye etmişti bana. Hanımeli, zambak ve yasemin.
Aşk çoğul renklerim ve kokularımdır bir kazakta, bir tütsüde içime çektiğim. İçime işliyor renkler ve kokular. İçime işliyor aşk. Bal kabağı çorbası pişirmiştim ona. Bal kabağı çorbası içtik bir akşam iştahla. Hevesle, huzurla, incelikle yapılan her şey aşka dahil, biliyor musunuz? Sevdiceğimle birbirimizin gözlerinin içine bakıp gülümseyerek bal kabağı çorbası içmek mesela. Bir çocuk gördüm çarşıda. Mahzunluğu yüzüne serpilmiş. Baskül vardı yanı başında. Tartıldım. Aa, çok zayıflamışım dedim bir parça üzüntüyle. Anladı beni. Eksik tartıyor bu baskül abla dedi. İyisin maşallah. Aynı çocuğu birkaç ay sonra bir kez daha gördüm. Tanımadı beni. Tartıldım yine. Aa, çok kilo almışım dedim. Fazla tartıyor bu baskül abla dedi haylaz. İyisin maşallah. Ah yavrucağım, senin baskül ya eksik tartıyor ya da fazla dedim. Sen aşık mısın abla dedi. Sana ne demedim. Nereden bildin kuzum diye sordum. Dengen şaşmıştır dedi bana kıkır kıkır gülerek. Hurdacıdan aldığım bu baskülden bilirim ve gün boyu seyrettiğim insanların yüzlerini inceleyişimden. Ne baskülümde denge var ne de aşıklarda. Aşk da böyle bir baskül işte abla. Ya eksik tartıyor ya da fazla. Kaç yaşındasın dedim. 13 dedi. Sana sarılabilir miyim canımın içi dedim. Başını öne eğdi, fısıldayarak söyledi. Öyle utangaç, öyle dupduru, öyle yalansız dolansız. Sarıl ama biraz kötü kokuyorum be abla. Aşk defterimde şöyle bir cümle de geçer. 13 yaşında hurdacıdan aldığı baskülle ekmek parasını kazanan evlat kokulu bir canın bana aşkı tarif edişindeki samimiyete minnettarım. Sarıldım sımsıkı. Burnunda sokak köpeklerinin burunlarındaki ıslaklıktan vardı. Serçe parmağımla sildim burnundaki ıslaklığı. Gözleri dolu verdi bir tanemin. Benim burnumda da sokak kedilerinin burunlarındaki ıslaklıktan birikti. Duruladık birbirimizin gözlerini, burnunu ve ruhunu. Ona da bir kazak ördüm. Ören bayan ve ören anne olarak. Çok aradım oğlumu çarşıda, pazarda, şehir meydanında. Çok istedim ona kavuşmayı, kazağını körpecik vücuduna kendi ellerimle giydirmeyi. Bu kış akşamında dizlerimde yavrucağıma ördüğüm kazak var. Her aşk bir özlemdir bende. Aşkla ördüğüm bir çocuk kazağında o biricik oğlumu çok özlüyorum ben ve dizlerimde ondan sıcacık bir izle, güzellikle ısınıyorum. Siz ısınırken ağladınız mı hiç? Ben bazen çok ağlıyorum. Tam da bitirmek üzereyken bir ilmek kaçtı diye söktüğüm kazaklar geliyor hatırıma. O kazakların her biri can evimde, başucumda, dizimin dibinde solgun bir hatıra.
Günlerce, aylarca arayıp da kavuşamadığım yavrucağım, yalnızca senin kazağında hiç ilmek kaçırmadım. Canım yanıyor. Siz hiç ilmek kaçırdınız mı ördüğünüz kazaklarda ve aşklarda? Ben çok düştüm bu dalgınlığa ve yorgunluğa. Amel defterim yok benim. Aşk defterim var. O defterin sayfalarında Ören Bayan'ın tığları gözyaşlarımla ıslanıyor.
Kimi ağlattı beni, kimi güldürdü, kimisi hiç sevmedi, sever göründü.